Bu da erkek.
Alo abi, sesim geliyor mu?
Ali abi sesin geliyor.
Tamam, hazırım ben.
Ne söyleyeceksin? Ahmet Kaya falan biliyor musun?
Ne gibi?
Ya da sen şey söyle. Pazara gidelim bir tavuk alalım var ya, onu söyle.
Ya abi hayır. Bu, bu.
<laughs>
Aynısını söyleyeyim işte. Sevda Yakmaz Külederi söyleyeyim.
Baş... Hadi.
Tamam. Başlıyorum. <laughs> Gurbeti ne desen, nerede sen, nerede sen, ne gurbet suçlu ne desen, ne nerede ben, ne yanı desen, Nuzan zaman sen şöyle dur, Nurlu değilim, yar değilim sen, Nurlu benim, yar benim ben. Sevda yakmaz, kül edermiş. Ne güzel oldum Leyli Leyli, ben de beni tanımadım. Şu gurbetin ettikleri. Sevda yakmaz, kül edermiş. Gülde oldum Leyli Leyli, ben de deni tanımadım. Şu gurbetin ettikleri. Bitti abi.
Ağzına sağlık yeğenim.
<laughs> Teşekkür.